Yıllardır duyduğumuz bir cümle var. İnsan beyninin sadece küçük bir kısmını kullanır. %10, belki biraz daha fazlası. Geri kalanı ise keşfedilmemiş, gizemli bir potansiyel olarak orada öylece durur. Peki bu doğru mu? Ve eğer beynimizin tamamı, her bir hücresi aynı anda aktif olsaydı, İnsan hala insan kalır mıydı? Bu video, bilimsel teorilere ve kanıtlara dayanmaktadır. Popüler kültürde sıkça işlenen bu konuyu, bilimin soğuk ve gerçekçi merceğinden inceleyeceğiz. Çünkü beynin %100'ünü kullanma fikri, bir süper güce kavuşmaktan çok daha farklı, çok daha karmaşık bir senaryoyu işaret ediyor. Öncelikle şu büyük yanlış anlaşılmayı ortadan kaldıralım. İnsanların beyninin sadece %10'unu kullandığı fikri, modern nörobilim tarafından tamamen çürütülmüş bir mittir. Beyin tarama teknolojileri en basit görevlerde bile beynin farklı bölgelerinin sürekli aktif olduğunu gösteriyor. Bir kahve fincanına uzanırken, bir müzik dinlerken, hatta uyurken bile beynimiz neredeyse bütünüyle çalışır. Ama kilit kelime şu, aynı anda değil. Beynimiz muazzam derecede verimli bir organ. Tıpkı bir orkestra gibi. Farklı enstrümanlar, yani beynin farklı bölgeleri, doğru zamanda devreye girerek uyumlu bir melodi, yani düşünce ve eylem yaratır. Her enstrümanın aynı anda ve en yüksek sesle çalmaya başladığı bir orkestrayı hayal edin. Ortaya çıkan şey bir senfoni değil, kulakları tırmalayan bir gürültü olurdu. İşte bu yüzden asıl sormamız gereken soru, beynin ne kadarını kullanıyoruz değil. Asıl korkutucu soru şu: ya beynin tüm bölgeleri aynı anda %100 kapasiteyle aktif olursa ne olur? Bilimsel olarak %100 aktivasyon, beynimizdeki yaklaşık 86 milyar nöronun tamamının aynı anda ateşlenmesi anlamına gelir. Bu, hayal bile edilemeyecek kadar yoğun bir elektriksel fırtınadır. Böyle bir durumda ne olurdu? İlk olarak enerji tüketimi sorunu ortaya çıkar. Beynimiz, vücut ağırlığımızın sadece %2'sini oluşturmasına rağmen tükettiğimiz enerjinin yaklaşık %20'sini tek başına kullanır. Tüm nöronların aynı anda ateşlenmesi, vücudun enerji kaynaklarını saniyeler içinde tüketir ve sistemin tamamen çökmesine neden olurdu. Bu, metabolik bir felaket olurdu. İkincisi, kontrol kaybı yaşanırdı. Beynimiz, belirli sinyalleri güçlendirirken diğerlerini bastırarak çalışır. Bu seçici filtreleme mekanizması, dikkatimizi toplamamızı ve alakasız bilgileri göz ardı etmemizi sağlar. Eğer bu filtre ortadan kalksaydı, her duyu organından gelen her sinyal, her düşünce, her anı aynı anda ve aynı yoğunlukta bilincimize hücum ederdi. Bu, bir aydınlanma değil, tam bir kaos olurdu.
Düşünceler, sesler, görüntüler ve hisler arasında boğulurduk. Tıpta beynin belirli bir bölgesindeki nöronların kontrolsüz ve senkronize bir şekilde ateşlenmesi durumu zaten biliniyor ve bu patolojik, yani hastalıklı bir durum olarak kabul ediliyor. Adı epileptik nöbet. Bir nöbet sırasında beyin aktivitesi normalin çok üzerine çıkar. Kişi bilincini kaybedebilir, kasılmalar yaşayabilir ve çevresiyle bağlantısını tamamen yitirebilir. Şimdi bu durumun beynin sadece küçük bir bölümünde değil, tamamında aynı anda yaşandığını düşünün. Sonuç, tek kelimeyle yıkıcı olurdu. Peki gerçek hayatta beynin aşırı uyarılmasına benzer durumlar yok mu? Var elbette. Örneğin, bazı halüsinojen maddelerin etkisi altında beyin aktivitesinde ciddi değişimler gözlemlenir. Beynin normalde birbiriyle pek iletişim kurmayan bölgeleri arasında yeni bağlantılar oluşur. Bu durumu deneyimleyen insanlar, renkleri duyduklarını, sesleri gördüklerini, zaman ve mekan algılarının tamamen değiştiğini anlatır. Evrenle bir oldukları, aydınlandıkları gibi olağanüstü hisler yaşadıklarını söylerler. Ancak bu deneyimlerin bedeli genellikle ağırdır. Panik ataklar, gerçeklikten kopuş, psikoz ve uzun vadeli zihinsel hasarlar. Bu durumlar, beynin normal işleyişinin dışına çıkmasının ne kadar tehlikeli olabileceğinin canlı kanıtlarıdır. Kontrolsüz güç, güç değildir. Bu noktada akla şu soru geliyor. Beynin %100 aktivasyonu, bir kaos yerine kontrol edilebilir bir süper zekaya yol açamaz mıydı? Bilim insanlarının çoğu bu konuda oldukça şüpheci. Onlara göre daha çok düşünmek, daha iyi düşünmek anlamına gelmez. Aksine, düşünce felci olarak adlandırılabilecek bir durumla karşı karşıya kalırdık. Herhangi bir konuda karar vermeye çalıştığınızı düşünün. Beyniniz, o konuyla ilgili sahip olduğunuz her bilgiyi, her anıyı, her olası senaryoyu ve her bu bilgi seli altında en basit kararı bile alamaz, adeta zihinsel olarak donup kalırdınız. Buna ek olarak duyusal aşırı yüklenme kaçınılmaz olurdu. Kararı bile alamaz, adeta zihinsel olarak donup kalırdınız. Buna ek olarak duyusal aşırı yüklenme kaçınılmaz olurdu. Şu an bu videoyu izlerken bile beyniniz, odadaki ışığı, oturduğunuz koltuğun dokusunu, dışarıdan gelen belli belirsiz sesleri filtreliyor. Eğer bu filtre kalksaydı, giysinizin teninize her dokunuşu, gözünüze giren her ışık fotonu, havadaki her toz zerresi dayanılmaz bir acıya dönüşebilirdi. Gerçeklik algısı tamamen bozulur. Kendi zihninizin içinde hapsolurdunuz. Zeka bir yana, varoluşun kendisi bir işkenceye dönerdi.
Peki, diyelim ki gelecekte bir teknolojiyle bu kaosu kontrol altına almayı başardık ve beynin %100 aktivasyonunu güvenli bir şekilde sağladık. İşte o zaman bilimsel tartışmalar yerini derin etik sorgulamalara bırakır. Böyle bir teknoloji gerçekten var olmalı mı? İnsan zihni kendi sınırlarını bu kadar zorlamaya hazır mı? Düşünün. Bu teknolojiye ilk kimler sahip olurdu? Muhtemelen ordular ve büyük şirketler. Askeri amaçlarla kullanıldığında duygudan arınmış, yorulmak bilmeyen, anında strateji üreten süper askerler yaratılabilir miydi? Ticari amaçlarla kullanıldığında zenginlerin daha da zeki hale geldiği, fakirlerin ise geride kaldığı yeni bir sosyal sınıf ayrımı ortaya çıkar mıydı? Bu, insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir eşitsizliğe yol açardı. Ve belki de en temel soru şu: bir insanın zihnini, anılarını, kişiliğini ve algısını bu denli kökten değiştiren bir teknoloji, onu hala aynı insan yapar mı? Kimliğimizin özü nedir? Eğer beyninize bir implant takılıp aniden bambaşka birine dönüşseydiniz, eski siz nereye giderdi? Bu, felsefenin ve etiğin en zorlu sorularından biridir. Bilim, bu kapıya doğru yavaş ama emin adımlarla ilerliyor. Beyin bilgisayar arayüzleri, Elon Musk'ın Neuralink projesi gibi nöral implantlar, yapay zeka destekli zihin araştırmaları, bunların hepsi beynin potansiyelini artırma amacını taşıyor. Parkinson veya felç gibi hastalıkların tedavisinde devrim yaratma potansiyeline sahipler. Ancak aynı teknolojiler, insanı geliştirme adı altında bizi biz yapan şeyin sınırlarını da zorluyor. Bilim bu kapıya yaklaşıyor ama bu, açmak istemeyeceğimiz bir kapı olabilir. Sonuç olarak beynimizin tamamını aynı anda kullanma fikri bir lütuf değil, bir lanet gibi görünüyor. Belki de beynimizin çalışma şekli milyonlarca yıllık evrimin bir hatası değil, tam tersine en büyük başarısıdır. Bu sınırlamalar, bu filtreler, bu adım adım işleyen mekanizma. Belki de hepsi bizi delirmekten, kaostan ve kendi zihnimizin sonsuz gürültüsünden koruyan bir savunma mekanizmasıdır. Çünkü bazı sınırlar aşılmak için değil, bizi korumak içindir. Ve insan beyninin gizemi belki de %100'ünü kullanmakta değil, onu nasıl kullandığımızın bilgeliğinde saklıdır. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bilim ve teknoloji üzerine daha fazla video için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.